Evet, bileşke fonksiyon ne demek? Bileşke fonksiyon baştan beri hep anne çocuk örneği verdik ya. Bu sefer anneanne torun diyeceğiz. Yani ne demek istiyorum? Bir yerden bir yere gideceğim. Ondan da üst soya atlayacağım gibi düşünün, tamam mı? Yani şimdi anneannenin e, tersten gelelim. Önce çocuk torun olsun. Çocuğa torun diyelim, tamam mı? Ee, yani X'i verdiğimizde neyi buluyorduk? Anneyi buluyorduk, Y'yi buluyorduk. Burada ise Y'yi Y'yi de bir daha işleme sokup X gibi işleme sokup kimi bulacağız? Anneanneyi bulacağız. Tamam mı arkadaşlar? Bileşke fonksiyon bir fonksiyondan bir, bir fonksiyonda işlem yapacaksın. İkinci bir fonksiyonda bir daha işlem yapacaksın demek. Tamam mı? Şimdi bu nasıl ile şey yapılıyor? Yuvarlak bir şekilde O harfine benzer gof veya fok derler. Tamam mı? Gof şu demek arkadaşlar. Önce fx'i bul. Tamam mı? Paranteze x'e en yakın işlemi yap. Sonra G'de o bulduğun cevabı yerine yaz demek. Tamam mı arkadaşlar? Yani burada bakalım F ve G fonksiyonlarından hangisi yanlıştır? Gof. Gof dediği G bileşke F A değil mi arkadaşlar? Şimdi F A'ya bakalım. A neye gitmiş? D'ye gitmiş. Tamam mı? Şimdi bana G D'yi soruyor. D neye gitmiş? B'ye gitmiş. Doğru mu? Doğru. Tamam. G, E. Sadece G'yi sormuş. E N'ye gitmiş. Doğru. F A demin bakmıştık D'ye gitmiş. Doğru. Gof B, G bileşke F B. Şimdi F B neye gitmiş arkadaşlar? K'ya gitmiş. G, K neye gitmiş? P'ye gitmiş arkadaşlar. Burası da doğru. Emin olalım. Gof C, G bileşke F C. Ne olmuş arkadaşlar burada? F C neye gitmiş? E'ye gitmiş. Yani G E'yi soruyor. E de N'ye gitmiş. Ama burada B demiş. Yanlış. Mantık bu kadar basit. Anlaştık mı? Şimdi bir de şöyle görüntü kümesi demiş ya arkadaşlar. Şu seksen sekizinci birkaç tane örnek atlayayım. Siz burada bakın. Burada sıralı ikilerde ne diyorduk? X, Y. Yani X'i işleme sok, Y'yi bul diyorduk değil mi? O zaman F O K bir dediğinde F bileşke G bir. G bir neye gitmiş? üçe gitmiş değil mi? O zaman burada bana neyi soruyor? F üçü soruyor. F üç neye gitmiş? dörde gitmiş. Şurası dört arkadaşlar. Şuraya bakalım. Gof eksi bir yani G'de F eksi bir demek. F eksi bir sıfıra gitmiş. G sıfır ne demek? bire gitmiş arkadaşlar. Şurası da bir olacak. İkisini toplarsam cevabım beş olacak. Anlaşıldı mı? Pekala, görüntü kümesi deyince ne anlayacağım arkadaşlar? Bakın burada bir sınırlandırma var. İlk önce gof dediği için G bileşke F X değil mi?
Fx'in görüntü kümesi hangi şeye gidiyor? Şimdi biz ne demiştik? Değer kümesi hepsiydi. Bütün kadınlardı. Bütün kadınlar değerlidir demiştik hatta. Öyle biraz laf edelim. <laughs> Şimdi bütün kadınlar değerlidir demiştik değil mi arkadaşlar? Ama görüntü kümesi her kadın anne olacak diye bir şart yok demiştik değil mi arkadaşlar? Olmasın da demiştik hatta. Ee, ne demiştik arkadaşlar? Her kadın anne olmayabilir. O yüzden bizim sadece istenilen şeyleri bulmamız lazım. Ya burada bize bir sınır vermiş. Eksi ikiden başla bire kadar git demiş değil mi? Eksi iki yerine koyduğumda eksi iki kere iki eksi dört, bir daha eksi beşten başla demiş değil mi? Fx'in görüntü kümesi. biri de yerine koyarsam bir kere iki iki, bir çıkarırsam bire kadar git demiş. Şimdi burası kapalı, burası açık olduğu için aynı şekilde bırakmam lazım. Şimdi G'de bunun cevaplarını yazmam lazım. Yazalım. Eksi beşi yazalım. Yine G'deki görüntü kümesini istediği için. Eksi beş kere üç, eksi on beş artı iki, eksi on üç ile başla demiş. Değil mi arkadaşlar? Zaten tek şıkkım var. Yine de bir bakalım. Bir de yerine koyalım. üç kere bir artı iki, beşte de bitir demiş. Yani eksi on üç ile beş aralığı imiş. Birim fonksiyon neydi arkadaşlar? Hatırlıyor musunuz?
İçi dışı bir oluyor.
Ha, içi dışı bir demiştik değil mi arkadaşlar? Tamam. Ee, o zaman birim fonksiyon işleme girince bir şey değiştiriyor mu? E, birim fonksiyon aslında etkisiz elemandı değil mi? Mesela çarpmadaki etkisiz eleman kaç? bir. beş kere bir? beş. Eksi üç kere bir? Eksi üç. Hiçbir şey değiştirmiyor değil mi? Toplamadaki etkisiz eleman ne? sıfır. O işlemle, yani toplama işlemindeki etkisiz elemanla toplama işlemine dahil edince sonuç değişmiyordu. beş artı sıfır, beş gibi. O zaman birim fonksiyon da etkisiz fonksiyon gibi düşünürsem, etkisiz eleman gibi düşünürsem ne olacak? İşleme girdiğinde sonuç değişmeyecek. Bunu unutmayın. Bir de biz ne dedik arkadaşlar? Mesela burada F ile birim fonksiyon bir gibi. I, İngilizce'deki I var ya arkadaşlar, onun gibi düşünün. I harfi gibi düşünün. Şimdi F ile birim fonksiyon işleme girince bu çıkıyorsa o zaman bu fx'in ta kendisi değil mi? G ile birim fonksiyon işleme girince bu çıkıyorsa bu da gx'in tam kendisi. Şimdi fog dediği şey f'in içinde gx'ti değil mi arkadaşlar? Şimdi gx'i yazalım. Şuydu. F'in içinde ax artı bir.
Yani F'de x gördüğün yere bunu yaz demek istemiş. Yani iki çarpı ax artı bir, x gördüğüm yere bunu yazıyorum. Bir de artı b'miz var. Bunun cevabı neymiş? dört x artı üçmüş. Dağıtalım arkadaşlar. iki a x artı iki artı b. dört x artı üç. Biz ne demiştik arkadaşlar? Fonksiyon eşitliğinde. Şimdi burada ne varsa x'li ifade burada da o olacaktı. Bu ikisi aynı olacaktı değil mi? Sabit terimle de sabit terim aynı olacaktı değil mi? O zaman bu mantıkla gidersek iki a x dört x'e eşitse a buradan iki çıkmıyor mu arkadaşlar? Tamam. Burada iki artı b üçe eşitse b de buradan bir çıkmıyor mu arkadaşlar? Yani benim fx dediğim şey iki x, b'nin yerine bir yazdım artı birmiş. A da ikiymiş. Bu da iki x artı birmiş. Bir şey fark ettiniz mi? Fx ile gx birbirinin aynısı değil mi arkadaşlar? Hani öyle bir zorunluluk var mı? Yok tabii ki de. Sadece bu soru için öyle çıktı. Şimdi gof ikiyi bul demiş. O zaman ben G'nin içinde F ikiyi bul diyor. Değil mi? Önce F ikiyi bulalım arkadaşlar. iki kere iki dört, bir daha beş. G'de beşi bul diyor. Yani G beşi bul diyor. Değil mi arkadaşlar? G beş kaplumbağadan beşi yazalım. beş kere iki on, bir daha on bir cevabını buluruz. Yani gof iki neye eşitmiş? on bire eşitmiş. Pekala, harfi arttırdıkça bir şey değişir mi? Yok. X'e en yakından başla, devam et. Yani burada Fogo diye bir şey yazmışlar. Değil mi arkadaşlar? Bu şu demek, F'in içinde, G'nin içinde H ikiyi bul demek. Tamam mı? E, H ikiyi bulalım. iki bir daha üç değil mi arkadaşlar? O zaman şuraya üç yazacağım. F'in içinde G üçü bul demiş. Değil mi arkadaşlar? G üç neydi? üçün karesi dokuz değil mi? F'de dokuzu bul demiş. dokuz kere iki on sekiz. Adım adım gideceğiz. Cevabı bulacağız. Kız bana ısmarladım, nargile, nargile, ısmarladım. Evet arkadaşlar, şöyle Birkaç tane soruyu size bırakayım. Ha, şuna bir bakalım arkadaşlar. Şurada bir kural vardı. doksanda bir kural vardı. Onu da bir görelim. Şimdi Goh'u vermiş, F'yi vermiş. Bana Gohof'u soruyor değil mi? Şimdi ben burada e, bu işlemleri şey gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. E, işte çarpma işlemlerinde hani e, şey vardı ya, birleşme özelliği vardı ya toplama işlemi ve çarpma işleminde. Bakın hep çarpma işlemi ve neyi veriyorum? Toplama işleminden örnek veriyorum. Ona benziyor bunlar da. Yani çarpma işleminde ve toplama işlemindeki o özellik yoksa büyük bir ihtimalle fonksiyonda o özellik yoktur zaten. Tamam mı? Oradan anımsayabilirsiniz. Şimdi çarpma işlemi ve toplama işleminde birleşme özelliği yok muydu arkadaşlar? Yani şöyle bir özellik vardı değil mi? beş artı dört artı üç ile beş artı dört artı üç birbirine eşitti değil mi? Yani şu parantezi şuraya alabiliyordum değil mi? Veya beş çarpı dört kere üç ile beş çarpı dört çarpı üç birbirine eşitti değil mi? Fonksiyonlarda da böyle bir işlem var. Yani ben şu parantezi kaydırabiliyorum. E bu parantezi kaydırdığımda goh burada, bileşke f iki olmayacak mı arkadaşlar? F ikiyi bulurum zaten. iki kere iki dört, bir çıkardım üç değil mi? Yani bana goh üçü sormuşlar. E hocam goh'u zaten direkt vermişler. E üçü yerine yazarsam üç kere üç dokuz, bir çıkarırsam sekiz cevabını bulurum. Anlaşıldı mı?
Off olunca ne olur?
Efendim?
Off olunca ne olur? doksan ikinci soruda.
Ha, doksan ikideki soruyu tamam. Sana burada ne demiş?
Doğru.
Doğrusal fonksiyon deyince ne yapıyordum?
A x artı.
Yapar mısın artık? Ha? Şimdi f'in içinde fx demiş değil mi arkadaşlar? O zaman fx'i yazalım. F'in içinde ax artı b değil mi arkadaşlar? E, x gördüğüm yere yine yazalım. A, e, x gördüğüm yere ax artı b yazacaktım. Artı b olacak değil mi? Şimdi bunu da dağıtalım arkadaşlar. A kare x artı ab artı b. Şimdi bu neye eşitmiş? dört x eksi dokuza eşitmiş değil mi? E, fonksiyon eşitliğinde x'ler x'lerle birbirine eşit oluyordu. Yani a kare x eşittir dört x'ten, a kare eşittir dörtten, a ya artı ya eksi iki. Şimdi niye olabilir dediğinizi anladınız mı arkadaşlar? Şu an iki ihtimal çıktı. Yani fx'im ya iki x'e başlayacak ya da Eksi iki x'e başlayacak. İkisi de doğru olacak. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi a artı iki ise şurayı yapmam lazım. A B artı b eksi dokuzdan değil mi? Yani iki b artı b eksi dokuzdan üç b eşittir eksi dokuz, b eşittir eksi üç olacak değil mi? Yani bu durum için eksi üç olacak. İkinci durum için eksi iki b, b daha eksi b olur. Eksi b eşittir eksi dokuzdan b eşittir dokuz olacak. Yani burası için artı dokuz olur. Bana eksi biri yaz yerine demiş. Eksi biri yazdım. Eksi iki, üç daha eksi beş olur. Olabilir. Tamam mı? Eksi biri yerine yazdığımda iki, dokuz daha on bir olabilir. Ama o şıklarımda yok. Zaten olmaması lazım. Yoksa sorumuz hatalı olur. Şunu halledersiniz herhalde. Bu bir tık daha basit bir soru olmuş. Gof ne demekti? G bileşke fx değil mi arkadaşlar? Eşittir x kare artı üç. Şimdi G'de x gördüğüm yere buradaki şeyi yazacaktım değil mi? O zaman dört eksi x gördüğüm yere fx'i yazarsam x kare artı üç değil mi arkadaşlar? E bunu buraya atarım artı olarak fx olur. Şunları da şuraya atarım eksi olarak. Ee, ne olur? Eksi x kare eksi üç artı dört olur. Yani eksi x kare artı bir mi olur? Yani bir eksi x kare olur. Anlaşıldı mı? Şöyle hem grafikli sorularımız var hem de şey var arkadaşlar. Şöyle tekrar eden f, e, fof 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 diye giden bir şey var. Onlara da bir bakalım. Ondan sonrası kalan sorular size ait olsun. Ona göre devam edelim. Şimdi fx ile gx'i vermiş. Bana gof eksi iki ile fog biri sormuş. Basit aslında bu sorular. Sadece Takip etmeniz lazım. Önce f eksi ikiyi bul demiş. F fonksiyonu mavi olandı değil mi? Eksi ikiyi yerine koyduğumda sıfır geliyormuş. Değil mi arkadaşlar? Şimdi G'de sıfır bu sefer nerede? Kırmızıdakine bakacağım. sıfır verdiğimde kaçtan geçiyor arkadaşlar? birden geçiyor. Bunu bulduk. Gelelim F O K bire, yani F bileşke G bire gelelim arkadaşlar. G biri bulalım arkadaşlar. G bir sıfır değil mi? F'de sıfır, o da aynı yerden geçiyor zaten. Yine bir. Bu ikisini bana topla demiş. bir, bir daha, cevabım iki olur arkadaşlar. Şimdi şunu da bir hızlıca anlatayım da arkadaşlar. Burada bakın e, hiçbir şey dememiş değil mi? Dememiş gibi gözüküyor aslında. Aslında burada bir şey tanımlamış size. Tamam mı? Bu tanımı anlamanız lazım. Demiş ki eğer karenin içine bir harf yazarsan, tamam mı? Her x gerçek sayıyı, aslında fonksiyonun tanımı burada arkadaşlar. Yani ben şu kareyi fx diye düşünürsem, tamam mı? Her x gerçek sayı üç katının bir eksiğine götürür. Yani üç katının bir eksiğine götürür. Aslında fx bu. Pekala, ben bu kareyi üçgeni yazarsam içine, tamam mı? Üçgende şey gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Üçgeni de buradaki işlemin kendisi gibi düşüneceğiz. Yani buradaki fx'leri eğer yerine yazarsak, yani üçgene de farklı bir şey yazarsak arkadaşlar biz, mesela gx gibi bir şey yazabilirsiniz, hx gibi bir şey yazabilirsiniz. Ya f ile g'ye çok alıştığımız için şuna fx dedik ya arkadaşlar, şuna da gx diyelim. Şu anlık bunu bilmiyorum ne olduğunu. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi burada bu ne demek arkadaşlar? F bileşke gx demek değil mi şurası? En sonunda f var çünkü. Şurası ne arkadaşlar? Kutu içindeki fx değil mi arkadaşlar? Çarpı üçgen neymiş? Gx'miş değil mi arkadaşlar? Bana neyi soruyor? Burada bana sana zahmet neyi bul diyor? G ikiyi bul diyor aslında değil mi? Burası çarpı mı şey mi ya? Çarpı değil mi? O soruda. Şurada bir oynama var mı ona bakıyorum da. Tamam. Ee, bir yeni yeni basımlarda şey de var. Ona da bakıyorum arada bir. Ee, hata olmasın diye. Şimdi G X yerine ben ne yazacağım arkadaşlar? Ha, burasının yerine şunu yazacağım. Fx'e ne dedik? üç katının bir eksiği dedik. Yani üç çarpı G X değil mi? Eksi bir demedik mi arkadaşlar buraya?
Değil mi?
Evet.
Fx'te gx'i yerine koy, x gördüğün yere bunu yaz demek. E burası da üç x eksi bir çarpı gx demek değil mi?
Çarpı G X.
O zaman ben bunları dağıtırsam arkadaşlar, buradan g ikiyi de yerine yazarsam, yani üç çarpı aslında şu g iki demek değil mi? üç çarpı g iki değil mi? Eksi bir eşittir üç kere iki altı, bir çıkarın beş. Yani burada yerine yazıyorum sadece. beş g iki demek değil mi arkadaşlar? O soru bayağı basitleşti. Şimdi şunu şuraya atarsam eksi olarak geçer. beş elmadan üç elma çıkarırsa iki elma kalır. Yani iki tane G iki kalır değil mi? G iki eşittir eksi bir. Her tarafı ikiye bölersem arkadaşlar G iki dediğim sayı eksi bir bölü iki imiş arkadaşlar. Anlaşıldı. Son örneğimiz de şu doksan altıncı örnek olsun. Ondan sonra siz sağ ben selamet. Lütfen, pardon, şuradaki ödev gözüken yeri lütfen halledelim arkadaşlar. Yapamadığınız soruları uygulamalar var, izleyebilirsiniz. Uygulamadan izlediğiniz anlamadınız diyelim, getiriyorsunuz. Ya soru çözüm grubuna atıyorsunuz ya da getirip birebir de hallediyoruz inşallah.
Hocam e, burada şey bulduk ya. beş G iki bulduk ya. Orada yerine yazdık değil mi G iki?
X'in yerine iki yazınca zaten sorduğu şey G iki diye bize. Otomatikman G ikiyi bulmuş olduk.
Tamam hocam.
Arkadaşlar genelde özellikle T Y T kısmında diyeyim, T Y T fonksiyonlar kısmında, A Y T fonksiyonlarda da öyle de T Y T fonksiyonlar kısmında özellikle böyle karmaşık gibi gözüken sorular olur. Mesela bu soruda ilk başta anlaşılmıyor gibi değil mi? Fx, Gx olduğunu, yani bileşke fonksiyon olduğu direkt anlaşılmıyor gibi ama yerine yazdığınızda emin olun şuna fx diyeyim, şuna gx diyeyim deyip yerine yazdığınızda parça parça gittiğinizde hemen tak diye çıkıyor arkadaşlar. Hiç dert etmenize gerek yok. O yüzden bir deneyin. Mesela burada da birkaç tane yazacağız, görmeye çalışacağız. Ne demek istiyorum? Şimdi F bir ne arkadaşlar? Bu ne demek? F içinde, F içinde, F içinde on sekiz tane F bir demek değil mi arkadaşlar? Bana bunu soruyor. Aslında on sekiz kez bu F işlemini uygula diyor ardı ardına değil mi? Şimdi F biri bulalım. Yani bir kez uyguladığımdaki cevabı bulalım. Tamam mı arkadaşlar? E bir yerine yazdığımda bir bölü üçten üç üzeri eksi bir çıkmıyor mu arkadaşlar? F'i iki kez uygulayalım. Yani F'in içinde F bir. Değil mi?
F'in içinde f bir uygulayalım. Şimdi burası bir bölü üçtü. F'in içinde bir bölü üç yazarsam arkadaşlar, buraya bir bölü üç yazarsam bir bölü üç bölü üç, bir bölü dokuzdan üç üzeri eksi iki çıkmayacak mı?
Evet.
Yani bakın bir kez uyguladım üç üzeri eksi bir. İki kez uyguladım üç üzeri eksi iki. Hadi garanti olsun üç kez uygulayalım bir de. Bir net görelim. F'in içinde F'in içinde f bir bölü iki değil mi?
Evet.
Şimdi iki saat uğraşmamıza gerek yok. Pardon, f bir.
bir bölü üç bölü.
Şurası bir bölü üçtü, şurası bir bölü dokuzdu değil mi? E bir bölü dokuz bölü üçten bir bölü yirmi yedi, o da üç üzeri eksi üç değil mi?
Evet. üç üzeri eksi bire kadar.
Ana üç kez uyguladığında da üç üzeri eksi üç. E on sekiz kez uygularsam üç üzeri eksi on sekiz, bu kadar. Anlaşıldı mı? T Y T Matematik Soru Bankası fonksiyonlar test onu çözebilirsiniz diyor. Test ona kadar ödev diyorum ben de. Çünkü ondan öncekileri vermiştim. Bu zamanla kontrol edilecek. Bir anda baskın yapıp da kontrol de edebiliriz. Belli zaman aralıklarda ödev fasiküllerinin kontrolleri falan da var zaten E on iki sistem üzerinden. Haberiniz olsun. Yani kitapları aldığınız gibi çözmeye başlayın. Kitapları almayanlar varsa aldığı gibi çözmeye başlasın. Alanlar da lütfen, kendi elinde olanlar da lütfen tekrarını etsin. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.